Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta farklı bir karakterle oynayacağım. Evet, farklı karakter. Ee, Shelly ile oynamayacağım. Bu arada yeni karakter daha gelmedi. O karakter de Kenji'ydi bildiğiniz gibi. O Kenji karakteriyle oynayamadım. Yani olmadığı için dolayısıyla oynayamadım. Ee, işte o karakter gelirse denemeye çalışacağım. Size de göstereceğim tabii ki. Nani Pro. Oo. Nani Pro. Gelmeyin beyler. Gelme. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Gelme. Gelme gelme. Gelme lan. Şehit misin nesin? Böyle kaçarsın işte. Ne oldu, az önce beni kovalıyordun? Spike de benim peşime takıldı. Kovalayan kovalayana. Spike yürü git. Çok güzel yerde durdun. Bibi'ye bak ya. Ya yürü git Leon. O orada kalsın ya. Kalsın diyecektim, boş verin. Nasıl olsa kazandım. Star hediyesini açtım, evet. Gizemli çıktı, bu ne? Oha. İkinci Kaptan Fang. Ya şey olduğu için, Süper Ender kostüm olduğu için çok da önemi yok yani. Ama kostüm mü? Tabii ki kostüm.
Hani böyle destansı e, gizemli kostüm olsa neyse de o da Süper Ender kostümdü. Belki de Ender'dir. Tam hatırlayamadım ama. Kaç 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 kaç. Chester'la uğraş git. He, Draco eksikti. Bir Draco'muz eksikti. Oha be. Edgar da oradaymış. Yok artık ya. Yuh. İyi, en azından sushi'yi açtım. Video kaydında değilken bu arada sekiz rulo sushi çıkmıştı. Ben de oha dedim yani. İki tane hiper şarj falan çıktı. Yani şey, wasabi gücü çıktı. otuz dokuzuncu sezonu çok merak ediyorum. otuz dokuzuncu sezonda bakalım neler olacak. Neler bizi karşılayacak. Hep birlikte göreceğiz. Onu da dokuz gün sonra göreceğiz. Clash of Clans'ta da bu arada şey olacak. Yeni sezon gelecek. Bu arada Brawl Stars'ta güncelleme varmış. Oyunu güncellemeyi unutmayın. Ben güncellemedim. Çünkü bayağı bir yer kaplıyor. Bayağı bir gigabyte ye-, yer diye şey yapmadım. Güncellemedim. Çüş be kardeşim ya. Yuh. T oradan vurdu ya. Yuh. Yuh be Mandy ya. Mandy'yi yeneceğim diye seviniyordum. O beni yendi ya. Millet takır takır alıyor. Griff de bekliyor. Ya bir gidin kızlar ya. Oho. Yuh be. Jesse, Jesse'si bitiyor bu sefer Max'i geliyor.
Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız mükemmel. Bunu da söylemiş olayım. Bildirimleri de açtıysanız güzel.
That's coming out of your paycheck. Sweet smell of success.
<laughs>
That's coming out of your paycheck. Everyone gets a two percent discount. You cost me a sale.
İşte böyle yenilir. Griff. Griff iki. Güzel hareket yaptım bu arada. Hadi canım. Frank karakteri çıktı. Üçüncü hesabımda şey yoktu. Hatta ikinci ikinci hesabımda Frank yoktu. Frank. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız mükemmel. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bunu da söyledikten sonra akşam ee, Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.